Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Şanlıurfa temasları kapsamında Eyyubiye ilçesindeki Halilurrahman Ortaokulu'nu ziyaret etti. Okul yönetimi ve öğretmenlerle bir araya gelen Bakan Özer, sınıfları da gezerek öğrencilerle sohbet etti.
Hocam üç Ocak sonra dört Ocak'ta kadroya geçtim. Nereye?
Bakan Özer okuldan ayrıldığı sırada yanına giden İlknur Yanbul isimli bayan öğretmen, eş durumu tayin başvurusunu yapmayı bir günle kaçırdığını söyledi.
Başlamadı hocam, zaten yedisinde başlayacak. Yani <laughs> hocam bu sizden başka kimsenin çözeceği bir şey değil. İdarecilerim sağ olsunlar çok yardımcı oldular. Eyyubiye İlçe Milli Eğitim hepsi dinlediler derdimi ama bir tek bakanlıktan çözecek. Hocam dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Başkanım Allah'a emanet hocam.
İstanbul'da öğretmen olan eşinden üç yıldır ayrı yaşamak zorunda kaldığını söyleyen İlknur öğretmen, dilekçesini Bakan Özer'e verdi.
Eşimden üç yıldır ayrı yaşıyoruz maalesef. O yüzden inşallah başvuru yapabilirsem mazeret tayinlerine gidebilmek için. O yüzden bu mutluluk.
Dilekçeyi alan Bakan Özer konuyla ilgileneceğini söyledi. Bakan Özer'in dilekçesini alıp konuyla ilgileneceğini söylemesi üzerine büyük bir mutluluk yaşayan İlknur öğretmen, sevincini arkadaşlarına sarılarak gösterdi.
Vallahi ya. Kızlar.
Hocam, hocam bakar mısınız?